Gazze'yi Sina çölüne sürme, Batı Şeria'yı Ürdün topraklarına sürme projesinin en temelinde dünyada tasarlanan bir proje vardı. İngilizlerden kalma bir ot var ve insanların ağızlarının bir köşesinde ya bu tarafta ya sağ sol tarafların birinde doldurdukları. Yemen'de devrim oldu, özgürlük geldi diye dünya naralar attı, çığlıklar attı, halklar adına sevindi. Ancak Yemen için bu daha kötü oldu.
GZT Haber Merkezi'nden herkese merhaba. Yemen'deki Husilerin geçtiğimiz haftalarda İsrail gemilerini hedef almasıyla Kızıldeniz'de tansiyon epey yükseldi. Bölgede güvenlik durumunun kötüleşmesinin ardından ülkeler ve büyük şirketler Kızıldeniz'deki seferlerini de iptal ediyor. Tabii bu durumda Yemen ve Husiler dünya gündeminin en çok konuşulan meselelerinden biri haline geldi. Tüm bunları ve çok daha fazlasını konuşacağız. Konuğumuz Orta Doğu ve Afrika alanında önemli projelere imza atan Uluslararası İlişkiler Danışmanı Ahmet Yasir Feten. Yasir Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Aslında bize bir anlamda sahadan sesleniyorsunuz. Dün Yemen'deydiniz. İlk olarak bunu sormak istiyorum. İsrail'in Gazze saldırıları sürerken Yemen'de sizi nasıl bir tablo karşıladı?
Öncelikle teşekkür ederim yayın için. Biz Yemen'e Ürdün üzerinden geçtik. Bugün de Ürdün'deyiz. Dönüş için tekrardan Ürdün'e geldik. Nasipse bu gece Türkiye'ye döneceğiz. Ürdün'den Yemen'e gittiğimiz zaman tabii öncelikle Yemen'e gidiş yollarından biraz bahsetmek isterim. Yemen'e eskiden Türk Hava Yolları ile ve birçok uçuş şirketiyle direkt uçuş varken Türkiye'den, ancak şu anda aktarmalı ve birçok izin evrağıyla uğraşmanız gerekmekte. Bunu da güney tarafı için ve kuzey tarafı için, ayrıca Husi tarafı için birçok yerin farklı icraatlarını uygulamanız gerekmekte. Biz Birleşik Arap Emirlikleri'nin o Güney Meclisi'nin bulunduğu yere gitmemiz için o taraftan resmi süreçlerimizi yürüttük ve 3 tane seçenek vardı önümüzde: Ürdün, Mısır ve Cibuti. Bunun için en hızlı ve pratik, bizim için daha öncelikli olan uçuş saatinin de uygun olduğu Ürdün üzerinden tercih ettik. Tabii Aden'e indiğimiz zaman benim Yemen'e en son gidişim yaklaşık 3-4 yıl oldu. O günden bugüne de zaten izin alamayışımızdan dolayı gidememiştik. Son zamanlarda izinlerin daha kolay olduğu bize iletilince biz izin başvurusunda bulunduk. İzin çıktığında Aden Havalimanı'na indiğimiz zaman benim gözüme ilk çarpan şey Aden Havalimanı'ndaki tadilat ve yenileme olayıydı. İçi ve dışı, etrafı yenileme görmüş bir havalimanıyla karşılaştık. Bunu ümit ederek şehre girdiğimiz zaman şehirdeki tablonun daha kötüye gittiğini görmek insanı biraz daha hüzünlendirdi. Bunun akabinde Yemen'deki savaşın 2014 yılında başlayan savaşın günümüze kadar gelen yaklaşık 10 yıl süren bir savaşta altyapıdan üst yapıya birçok yerin vurulmuş olması, şehirde hala yıllar öncesinden, savaştan bugüne kadar ben Yemen'e yaklaşık 4 kere gittim 10 yılda. Bu gidişlerimin her seferinde gördüğüm o yıkık harabeler aynı şekilde duruyor ve hatta bazıları o yıkıntının tesiriyle çökmüş durumdaydı. Dayanılmaz bir hale gelmişti binalar için artık bu vurulmaların tesiri ve şehir harabe görüntüsü vardı Aden'in birçok yerinde. Tabii Aden kalkınmaya çalışan bir yer. İnsanlar ekonomiyi hayata bir şekilde, ekonomik hayatın canlılığını bir şekilde kendi işlerinde oluşturmaya çalışmak istiyorlar. Bunun için de çaba sarf edenler var. Ancak limanın tam kapasiteli çalışmayışı, havalimanının tam kapasite çalışmayışı, bunlar bir ülkenin, bir devletin ya da bir şehrin en önemli ticari ayaklarından bir tanesi. Bunların tam kapasiteli olarak çalışmayışının etkisi olarak, ekonomik olarak şu anda çok sıkıntı ve darboğaz içerisinde. Hatta şunu bir örnekle açıklayabilirim. Fiyat olarak bir şey sorduğunuz zaman riyal olarak size cevap veriyorlar. Riyal olarak da Suud riyali. Yani alış satış Suud riyali üzerinden gidiyor. Aslında Aden Birleşik Arap Emirlikleri'nin tesiri altında olan bir bölge olmasına rağmen bu biraz da coğrafi yakınlıkla alakalı bir mesele. Suudi Arabistan'ın geçmişte Yemen üzerindeki etkisinden kalma bir durum. Suud riyali üzerinden daha çok cevap veriliyor. Ekonomiye olan etkisi de bu şekilde.
Birleşik Arap Emirlikleri'nin orada yönetimi olduğunu söylediniz. Bunun gibi aslında Yemen'de kaç bölgeden bahsedebiliriz Yasir Bey? Yani Yemen'de aslında bir parçalanmışlık da var.
Evet, Yemen ilk başta, ilk savaş başladığı zaman 2014'te Suudi Arabistan öncülüğünde Arap devletlerinin katılımıyla 2014 yılında Et-Tahaluf denen koalisyon birliği bir kuruldu. Buraya birçok devlet hem askeri olarak hem silah olarak hem uçak olarak, mühimmat olarak, ekipman olarak destek verdi. Buraya tabii savaşmak için asker lazımdı. Savaşmak için askeri önce Mısır'a teklif etti Suudi Arabistan. Mısır bunu kabul etmedi. Hatta Mısır'la Suudi Arabistan'ın arasının açılmasının birkaç noktasından biri de budur. Ve bu teklifi Birleşik Arap Emirlikleri gitti. Sudan'daki şu andaki o Dam-ı Seri denilen, Hızlı Kuvvetler denilen Hametti'ye teklif etti. Hametti buraya oradan asker yolladı. Bunun karşılığını da bugün alıyor Sudan'daki Hızlı Kuvvetler Komutanlığı. Yemen'den de oraya asker yollamış oluyor. Tabii savaş başladığında söylediğim isimler tek bir çatı altındaydı. Koalisyon gücü altındaydı. Koalisyon gücü orada Husilere karşı savaşı başlatmıştı. Husiler Sana bölgesini ve kuzey tarafları tutmuşken Suudi Arabistan'ın başını çektiği, Birleşik Arap Emirlikleri'nin başını çektiği, iki veliaht prens de o zaman ikisinin başını çektiği bir koalisyon gücü vardı. Bu koalisyon gücü de orada biraz dünyaya kendini ispatlama çabasıyla birçok faaliyeti yürüttüler. O zaman iki taraf vardı. Bir koalisyon tarafı ve şer'i hükümet, diğer tarafta Husilerin bulunduğu diğer hükümet. Ve bu iki hükümet arasındaki çekişme devam ederken oradaki birçok Yemen'deki sorunlar ortaya çıktı. İnsanların çekmiş olduğu sıkıntılar, açlık, ekonomik, insanların iç göç meselesi. Yemen'de bugün 5 milyona yakın iç göç var özellikle. Bu konu çok önemli bir konu. Yani savaşın olduğu sadece iç göçten bahsediyoruz. Dışarıya da göç var buradan. Yani dışarıya göç dediğimiz şey Cibuti'ye, Cibuti'den Eritre'ye, hatta Sudan'a kadar giden bir göç var. Karayoluyla insanların kendi imkanları yapmış olduğu bir göç. Bu iki taraf Daha sonra bu Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin zaman içerisindeki birbirleriyle olan rekabetten dolayı, bu rekabetin aralarının da açılmasından dolayı bu güçler aşağıda üçe bölündü. Yani Ensarullah Hareketi, Husiler bir tarafken diğer tarafta Birleşik Arap Emirlikleri'nin başını çektiği Güney Hükümeti, Güney Meclisi, diğer tarafta Suudi Arabistan'ın başını çektiği Şer'i Hükümet, üçlü bir devlet yani gibi bir aslında gözümüzün önüne geliyor şu anda. Neden devlet diyecek olursak hepsinin bir meclisi ve bir başkanı, bir temsilcisi bulunmakta. Şu anda Aden'i tutan yer Birleşik Arap Emirlikleri ki yıllardır aslında Aden'le olan bir ilişkisi var Birleşik Arap Emirlikleri'nin. Kuzey tarafta Suudi Arabistan sınırının olduğu tarafta ve özellikle Yemen'in doğu tarafında Suudi Arabistan daha etkin ve Sana'dan, yani Suudi Arabistan'ın hatta bazı sınır bölgelerinden Sana'yı kapsayacak şekilde güneye doğru haritayı indirdiğimiz zaman Hudeyde sahiline kadar hatta ve hatta Taiz, Lahaç'ın bazı bölgelerinde Husiler hala etkin ve dün yine oradayken dönmeden önce Lahaç tarafında ufak çaplı çatışmalar da bulunmaktaydı. Her ne kadar Lahaç bölgesinde, Taiz'de savaşın durduğu dünyayı yansıtılsa da bugün Yemen'de birçok yerde yeni daha savaşta hayatını kaybetmiş komuta kademesinden, askerlerden insanların fotoğraflarının duvarlara bir şekilde afişe edildiğini, asıldığını gözlerimizde görmüş olduk orada. Yani savaşın hala ufak tefek de olsa devam ettiği bir bölgeden bahsediyoruz. Ve üçlü bir yönetimden bahsediyoruz. Bu üçlü yönetim birbirleriyle olan rekabetten dolayı Yemen'e olan bir faydası dokunmuyor. Daha çok zararı dokunuyor. Bunda şunu görebiliriz esasında. Yemen'in bu üçlü rekabetinden dolayı Güney Meclisi Birleşik Arap Emirlikleri ile hareket ederken Şer'i hükümet Suudi Arabistan'da hareket ediyor. Aslında bu Güney ve Suudi Arabistan'ın Şer'i hükümetin tarafları Riyad'da aslında ikamet ediyor. Bir de böyle bir sorunu var Yemen'in. Yemen'in şu anda üst yönetim kademesi, bakanları ve başkanı, diğer mahalli idari birimlerinin sorumluları Suudi Arabistan'da çok sık gidip geldiklerinden, Birleşik Arap Emirlikleri'ne çok sık gidip geldiklerinden dolayı hizmet ettikleri, çalıştıkları ya da görevli oldukları bölgelerde irtibatlarının biraz kopuk olmasından dolayı Yemen'deki hayat daha da kötüye doğru gidiyor. Husiler tarafına bakacak olursak, Husiler tarafı için bir sonraki sefer belki vize başvurusunda bulunabiliriz. Çünkü orası vize başvurularını açmış durumda. Çünkü orada da insani kriz derinleşmekte. Yani daha da kötüye gitmekte. Bunun sebebi ambargoların oluşu, Birleşmiş Milletler kurumlarının bir şekilde girişi olmasına rağmen yardımların tam ve yerinde olarak gitmeyişinden dolayı, yani yerine isabetli bir şekilde aradaki engellerden kaynaklı. Buraya da bir yardımlar için ve yardımların koordinasyonu için ya da girip dünyaya bir oradan bir yardım raporu verebilmek için Husiler tarafına da gitmeyi planlıyoruz o tarafa. Tabii bunun aşamasında oradan gelen bilgilerden dolayı biz hareket ediyoruz. Yani oraya gidilebilirliğinden ve oradan gelen insani krizden dolayı biz bu kararı alma aşamasındayız. Çünkü Yemen'deki savaşın Husiler tarafındaki olan etkisi çok daha kötü şekilde ilerliyor. Çünkü baskıcı bir yönetim var, çok sert kuralları olan bir yönetim var. İnsanların evlerine mayın döşemiş ve insanların mayından dolayı dışarı çıkmış, birçok yerde mülteci olmuş, hayatını kaybetmiş ve dışarı giriş çıkışlarda zorluk yaşayan insanların bulunduğu bölgeden yaşıyoruz, bahsediyoruz. Ve bu bölgeyi de keşfetmek, bu bölgeyle ilgili neler yapılabilir, bu tarafını düşünmek adına böyle bir atraksiyon alabiliriz önümüzdeki dönemlerde. Tabii Yemen'in bu üçlü hükümet, üçlü yönetimden kaynaklı sorunları aslında hepsinin temelde olan durumu bu. Özetlemek gerekirse üçlü tarafın şu andaki Yemen'e vermiş olduğu zarar bu şekilde.
Bu üçlü yönetimde peki uluslararası toplum bu yönetimi tanıyor mu ya da hangisini tanıyor?
Uluslararası toplum şu andaki bu şer'i hükümet tarafında daha çok var oluyor. Diğer tarafta İran'ın desteklediği, açıktan desteklediği, hatta bizim daha önceki Yemen ziyaretlerinde, daha önceki Lübnan ziyaretlerinde bunu evraklarıyla, işte fotoğraflarıyla bize gösteren, daha sonra akademik olarak çalışılmış olan İran destekli Husi güçlerinin Hizbullah kamplarında eğitildiği ve bu kamplarda eğitildikten sonra Yemen'e savaşmak için gönderildiği ve bu esnada da orada birçok zayiat verdikleri, yani insani olarak zayiat verdiklerini biz biliyoruz. Bu İran destekli olmasından dolayı dünya kamuoyunda desteklenmiyor ve dünya kamuoyunda desteklenmese de kendi içerisinde İran desteğiyle ve diğer dışarıdan gelen desteklerle, üstü kapalı gelen desteklerle, çünkü İran bugün ekonomik krizle uğraşırken tek başına böyle bir Orta Doğu coğrafyasında birçok yerde savaş yönetmesi zor bir durum. Yani bunu üstü kapalı desteklerle ve ekonomik birçok gelirleriyle bunu sağlamış oluyor. Ben burada ekonomik gelir olarak şuna değinmek istiyorum. Yemen'in özellikle kuzey bölgesi, Suudi Arabistan'ın güney bölgesinde İngilizlerden kalma bir ot var. Gat dediğimiz bir ot. Bu ot suyu çok fazla emen ve Yemen'in suyunu neredeyse tamamını tüketmesine sebep olan ve insanların ağızlarının bir köşesinde ya bu tarafta ya sağ sol tarafların birinde doldurdukları ve doldurmalarına hazne dedikleri ve insanların kafasını bulandırdığı bir nevi uyuşturucu madde aslında. Bunun sürekli günde 12 saat minimum ya da 10 saat minimum olarak çiğnenmesi ve en ucuz olarak 1 dolardan satılması ve Yemen'in nüfusunun 32, hatta en son sayıya göre 32, bu 35'i bulduysa bunun aşağı yukarı 10-15 milyon arası erkek nüfusun, bayanlardan da çiğneyen bir oran var yarıya yakın. Bu şekilde bir oran baktığımız zaman minimum bizim karşımıza 10-15 milyon arası bir rakam çıkıyor. Böyle bir rakamda bizim Yemen'de bunun gelirinin nereye gittiği sorusu geliyor gözümüzün önüne. Çünkü önemli bir gelir kaynağı, 1 dolardan ucunun çok yüksek rakamlara çıktığı bir ottan bahsediyoruz. Ve bu otun Yemen'de ekilip dikildiği, biçildiği ve satıldığı ve bunun bir pazarlarının olduğu. Yani bugün bizim Türkiye'de sebze meyve pazarı artı işte kuru gıda hali ya da taş sebze hali diye ayırdığımız bir pazarlarımız var. Yemen'de aynı şekilde kuru gıda halinin yanında ekstradan gat pazarı bulunmakta. İnsanlar gat almak için bu gat pazarlarına gitmekte. Bu yüzden böyle bir durumda Yemen ekonomisine olan etkisi, zararı çok büyük çaplarda oluyor bu otun. Tabii bunun sadece Yemen ekonomisine olan zararı değil, Yemen ekonomisinin dışında Yemen'in yeraltı su kaynaklarında da ciddi zarar veriyor. Yemen'de şu anda bazı bölgelerde 30 metreyi, 50 metreye varan yerlerde su kuyusu çalışmaları yapılıyor. Ve su kuyusu kaynaklarının en temelde bitmesine sebep olan bu ot. Bu ot aynı zamanda insanlara hastalıklar bulaştırıyor, ağız hastalıkları bulaştırıyor ve ölümcül hastalıklara sebep oluyor. Şu anda biz dün ve bir önceki gün Yemen ziyaretimizde hastaneleri gezdik. Bölgedeki hem Aden'deki hem Laheyç'teki hastaneleri, büyük dediğimiz ama maalesef işlevi olmayan hastaneleri gezdiğimiz zaman orada bize en çok söylenen konulardan bir tanesi ağız hastalıklarıydı. Bunu da artık birkaç hastanede sorduktan sonra öbüründe sormadan artık konunun GAT'a geldiğini öğrenmiş olduk. Çünkü ağız hastalıklarının en temel sebebi GAT ve bu da Yemen'de birçok kişinin hastaneye başvurmasına ve hastalıklara yol açmasına sebep olan bir ot. Bu da Yemen'de savaşın devam etmesinde önemli bir faktör. Tabii burada bu tanınmıyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nin hükümeti bazı bölgelerde birçok yerde tanınıyor ama şer'i hükümet daha çok tanınan, daha çok bilinen ve dünyada kabul görmeye çalışan bir hükümet desek daha doğru olur.
Evet. İran'dan söz ettiniz Yasir Bey. Bu anlamda aslında Husilerin genel anlamda Şiilerin bir koluna bağlı olduğu da medyada okuyoruz. Peki mezheplerle ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Tabii ki Osmanlı dönemine gidecek olursak, Osmanlı'nın bölgeyi aldığı 16. yüzyıldan günümüze kadar, Osmanlı bölgeyi aldıktan sonra hep Zeydi imamlarının isyanlarıyla uğraşmış bölgeden çekilene kadar. Zeydiler daha sonrasında Yemen'deki o Ali Abdullah Salih dönemindeki birleşmeden sonra Husiler kadar çok hareketli değildi. Tabii Husilerin aktif rol alması bir önceki dönem, tabii Abdurrabbu Mansur döneminde Husiler Sana'yı bastı. Bildiğimiz, hatırladığımız o günlere gidecek olursak. O günlere gittiğimizde de 2014 yılında Husilerin, Şii mezhebinin bir kolu olan Husilerin bu hareketi gerçekleştirmesinde daha önce almış olduğu askeri eğitimler, birçok alandaki yapmış oldukları kendilerine askeri yatırımlar ki Ali Abdullah Salih döneminde çok ciddi çatışmaları vardı bunların devletle. Ali Abdullah Salih hatta bunlardan önemli kişileri de öldürmüştü. Ama Ali Abdullah Salih o dönemde şöyle bir şey yaptı ki o dönemin El Cezire bunu haber kayıtlarında çıkar internette ya da YouTube'da. El Cezire Ali Abdullah Salih'le o zamanki Husilerin önde gelen komutanlarından biriyle bir telefon görüşmesi gerçekleştiriyor ve bunu El Cezire medyaya vermişti o günlerde. Sana'ya girebileceklerini ve Sana'da askerin hiçbir şekilde mukavemet göstermeyeceğini ve çok kolay bir şekilde başkanlık sarayına ilerleyebileceklerini söylemişti.
Yani şurada o tezatlığı görmüş oluyoruz. Aslında bir dönem Husilerle uğraşan, Sünni tarafın lideri olarak bilinen Ali Abdullah Salih, o dönemki siyasi konjonktör gereği Husilerle işbirliği yapıp ve İran tarafıyla işbirliği yapıp, tabii bunu neye dayandırarak yaptı? Burada birçok komplo teorisi çıkabilir. Buradaki bu yapmış olduğu bu harekat dolayısıyla Husiler çok kısa bir sürede, yani yarım günde Sana'ya ilerleyip, Sana'yı rehin alıp, Sana'daki başkanlık sarayını basıp, başbakan istifasını, başkanın istifasını alıp ve onları farklı şehirlere yollayıp akabinde Sana'daki hükümetini ilan etmişti. Savaşın ilk başladığının ilk emaresi buydu aslında ve bunu da eski devletin başkanıyla anlaşaraktan yapmıştı. Burada şuna değinmek istiyorum özellikle. Orta Doğu'daki devrimler bizi sevindirmesin. Orta Doğu'daki devrimler bizi 2011'den bu yana gerçekleşen devrimler bizi sevindirse de bizi şu anda işin içinden çıkılmaz bir hale gelindiğini göstermiş oldu. Neden? Çünkü Orta Doğu'daki rejimlerin birçoğu 50 yıllık, 100 yıllık, 30 yıllık çok geçmişe dayanan rejim bunlar aslında. Ve bu rejimler askeri olarak çok güçlü rejimler. Başkan değişse, hükümet, siyasi bir hükümet, seçilen bir hükümet bile gelse, temelde baktığımız zaman bu hükümetler çalışması için çok zor şartlarda çalışması gerekiyor. Neden? Çünkü geçmişte 50 yıl, 100 yıl, 60 yıl, 80 yıl bu ülkeyi yönetmiş bir askeri yapı var. Ve bu askeri yapılar ülkenin ekonomisinden birçok alana kadar ekonomiyi elinde bulunduruyor, gücü elinde bulunduruyor. Ve değişen şey sadece görmüş olduğumuz sembolik birkaç isim değişmiş oluyor. Başkanlık, başbakanlık, bakanlar kurulu vesaire şeyler. Geri kalan hükümetin, geri kalan devletin kabinesi olduğu gibi duruyor. Bunu Orta Doğu'daki birçok coğrafyada gözümüzle görerek, yaşayaraktan ve hala yaşamakta olaraktan tecrübe ediyoruz, ettik. Yemen'de de aynı şekilde oldu. Başkan değişti, Yemen'de devrim oldu, özgürlük geldi diye dünya naralar attı, çığlıklar attı, işte halklar adına sevindi. Ancak Yemen için bu daha kötü oldu. Yemen'de Ali Abdullah Salih'in devrilmesinden sonra Ali Abdullah Salih ki eski askeri orduyla arası iyi olan ki bu ülkeyi yaklaşık 20 yıl yönetmiş bir insandı 2011 yılına kadar. Bu Husi hareketine kadar, hatta 2014'e kadar da askeriyle irtibatı olan ki onu da Husilerle anlaşıp Husilerin şehre girmesinde askerlerle anlaştığını ve askerlerin ona dokunmayacağını vaat ederekten böyle bir ses kaydıyla da ispatlamış oldu. Biz burada bunu görüyoruz. Yani Ali Abdullah Salih değişse de yapı olduğu gibi duruyordu ve bunun anlaşarak yeni yapıyı indirdi ve Yemen'deki istikrarsızlığı getirdi. Bunun yanında Sünni yapılar da Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin etkisinde. Bunlar da Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin etkisinde olduğundan dolayı ve bunların kendi arasındaki çekişmeden kaynaklı ortaya çıkan insani durumda da ortaya çok kötü bir tablo çıkıyor. Şu anda Sünnilerin gücü oldukça düşük durumda. Hem askeri hem siyasi olarak. Diğer taraftan Husi hareketine baktığımız zaman hem Sana'yı, başkenti işgal etmeleri psikolojik olarak çok büyük bir etken. Bunun yanında İran'dan almış oldukları destek, birçok kaynak örtülü almış oldukları destekler Yemen'de şu anda onları daha güçlü kılar hale getiriyor.
Şöyle bugüne dönelim istiyorum aslında. Husilerin güçlü olduğunu konuştuk. İran destekli olduklarını konuştuk. Peki Husiler ne kadar güçlü? Yani İsrail'i durdurabilir mi ya da İsrail'e ne yapabilir? Ya da Amerika'ya ait savaş gemilerini vurabilir mi? Bu son Kızıldeniz'deki olayları da düşündüğümüzde.
Ben bu konuya biraz farklı bakıyorum. Türkiye'de ya da bölgede biraz daha farklı bakanlardanım. Ben bunu biraz daha dile getirmek istiyorum. Husilerin baktığımız zaman Husiler temelde İran destekli bir grup ve İran'ın bölgede 10 yıldır İslam dünyasına, özellikle Orta Doğu'daki devletlere vermiş olduğu zarar gözümüzün önünde ve bu zarardan kaynaklı şu andaki oluşan durumda birçok devlet istikrarsız duruma geldi. Aslında bunun en temelde İsrail'in o bahsetmiş olduğu Gazze'yi Sina çölüne sürme, Batı Şeria'yı Ürdün topraklarına sürme projesinin en temelinde dünyada tasarlanan bir proje vardı. Ben aslında buradan başlamak istiyorum. Dünyada tasarlanan proje neydi? Bu Orta Doğu devletlerini istikrarsız hale getirmek. Bu 2003 yılında başlanan Orta Doğu'nun tasarlanması, 2000 hatta 2001 Amerika'daki 11 Eylül olaylarından Afganistan'ın istikrarsızlığı, oradan bölgenin istikrarsızlığı, ikinci aşama İran'ın istikrarsızlığı, bölgede kocaman bir tabloyu önümüze getiriyor. Yani Irak'la başladı, Suriye ile devam etti, Mısır, Tunus, akabinde Yemen, Libya bölgede ayakta güçlü ve şu anki olaylara, şu andaki olan bu katliamlara söz söyleyecek ya da durabilecek liderlerin kalmayışından kaynaklı bir durum ortaya geldi. Mısır'da da buna benzer durumlar gerçekleşti. Mısır'da darbe olayı oldu. Darbe olayından sonra Suudi Arabistan'da bir yakınlaşma, akabinde Suudi Arabistan'da uzaklaşma ve Suudi Arabistan sonrası Mısır'a bazı şeylerin yaptırılması ve Mısır bunları bazılarını yapıp bazılarını yapmaması Mısır'ı ekonomik krizin çok daha fazla derinleşmesine ve ülkedeki birçok yapının çökmesine sebep oldu. Bazı söylemleri, bazı şeyleri yapmamasından kaynaklı bunu ekonomik buhranla ödemeyi tercih etti. Ve bu sefer bölgede ekonomisiyle, askeriyle ve siyasetiyle güçlü olarak devlet bırakılmamış duruma geldi. Şu anda Mısır aynı şekilde. Mısır askeri olarak güçlüyken ülkedeki ekonomik çalkantılar Mısır'ı şu anda zor duruma düşürüyor. Bunun yanında Yemen'deki bölünmüşlük şu andaki katliamlara ses çıkartmıyor. Şimdi konunun başına dönecek olursak buradan bir özet geçtikten sonra İran'ın bölgede, İran, Suriye'de, Irak'ta ve Lübnan'da, bunun yanında Yemen'de desteklemiş olduğu grupların bölgeye vermiş olduğu zararlar, savaşın uzamasındaki olan etkisi, bölgede ne kadar daha çok İsrail'in ya da bölgede planı olan, bölgede coğrafyada yaşayan Müslüman ve Arap unsurları ya da Müslüman diğer etnik unsurlara olan tavırları ya da olan planlarında İran'ın ne kadar burada destekli bir şekilde hareket ettiğini görmüş olduk. Şu anda Yemen'deki Husi hareketinin İran destekli olmasından kaynaklı şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Suriye'ye baktığımız zaman Suriye'deki hareketlerin devamı İsrail'in Suriye topraklarındaki saldırganlığını arttırdı. Ki bu Golan Tepelerinin alınmasından bugüne kadar gözümüzün önünde olan bir durum. Bunun yanında Lübnan'daki istikrarsızlık, Lübnan'a İsrail'in istediği gibi girip çıkmasına ve bazı bölgelerdeki toprakları alıp sınırı oradan çekmesine sebep oldu. Ben Haziran ayında Lübnan'a gittiğim zaman Lübnan'daki sınırın ne kadar fazla bir şekilde Lübnan tarafından alındığını gördüm orada. Yani İsrail kafasına göre girip toprağını genişlete genişlete birçok yeri işgal etmiş durumda ki 2000'lere kadar da Lübnan'ın Sayda ve Sur bölgesindeki birçok dağlarını, birçok köylerini işgal altındaydı zaten. Bugün baktığımız zaman bu durum şuna sebep oluyor. İsrail'in bölgede kendisine sözde tehdit unsuru olarak oluşturduğu İran'ı saldırmak için bu bir bahanesi oluyor ve dünya kamuoyuna da kendine haklı bir gerekçe oluşturmuş oluyor. Husiler de bu hareketi yaparaktan belki tabanda bunun farkında değiller ancak Amerikan savaş gemisinin, Amerikan uçak savarının nereye geldiğini gördük biz geçtiğimiz günlerde. Yemen sahillerine doğru yanaştığını gördük ve Cibuti sahili, bunu dünya kamuoyu bilir, Cibuti sahili şu anda dünyanın çok önemli devletlerinden bulunan askeri filolarla doludur. Bunun Yemen'e çevrilmesi an meselesidir. Yemen'e çevrilmesi demek bunun Babülmendep Boğazı'nın girişinin çok önemli bir hale gelmesi demek. Babülmendep Boğazı'nın girişindeki bunu Amerika'nın, İsrail'in ve Avrupa'nın tutması demek, İsrail'in bölge politikalarındaki elini daha güçlendirmesi haline demek. Ve burada Husilerin İsrail gemilerine saldırması, bugün Türkiye'de ya da dünyanın birçok yerinde atılan İsrail'e karşı verilen cevaptır sözünün aksine İsrail'in bölgedeki hızlanması, politikasını daha da yayması, bunun yanında Yemen'de daha çok hırçınlaşması, Yemen'deki insani durumun daha da kaosa ve daha da derinleşmesine sebep olacaktır. Ben olayın bu tarafından bakıyorum. Çünkü geçmişteki Orta Doğu tecrübelerimden, bölgedeki çıkan savaşlardan bugüne o bölgede bulunmam, daha öncesindeki liderler döneminde bölgede bulunmamdan dolayı ben bu sözü, bu tezi ortaya sunuyorum. Ve Yemen'deki durum eğer Amerika'nın bölgeye asker çıkarma olayına dönerse, ki bu an meselesi, Avrupa'nın, Birleşmiş Milletler'in askeri gücünün, Amerika'nın birçok şeye dönerse bu Yemen için çok da işin içinden çıkılmaz bir zor duruma gelecek. Şu anda çok sıcak gündemimizde olan Gazze'nin yanına biz Yemen'i de eklemiş olacağız ve bölgedeki birçok şeyi dengeyi değiştirecek. Tabii İsrail burada bu hareketi yaparak, yani Husilerin bu saldırıları aynı zamanda Mısır'ı da sıkıştırıyor. Şimdi Mısır'ı ne alaka sıkıştırıyor? Mısır'ı şu açıdan sıkıştırıyor. Ya bugün Süveyş kanalından geçen gemiler nereden geçiyor? Babülmendep Boğazı'ndan geçiyor ve Mısır'ın bugün ekonomisindeki çok önemli bir yer olan Süveyş kanalı ekonomik gelir olarak yarıya düşmek üzere şu anda. Çünkü gelen gemiler rotalarını Süveyş kanalı'na, Babülmendep Boğazı yerine Ümit Burnu'ndan aşağı taraftan yukarıya doğru, Avrupa'ya doğru bu taraftan çıkarmakta. Yani dünyada aslında yolunu uzatıp diğer bölgelere geçip yolunu Akdeniz'e ulaşması için nereden geçiyor? Ta Ümit Burnu'nu dolaşmak zorunda kalaraktan geçiyor. Ve Mısır ekonomik olarak can çekişirken Mısır'ın ekonomisinde çok önemli bir yer olan Süveyş kanalında da burada da Mısır'ın topuğuna sıkmış oluyorlar. Hem Mısır'ı burada ekonomik olarak daha da derinleştirip Gazze'nin Sina çölüne olan nakli konusunda Mısır'a olan baskının daha da artmasına sebep oluyor.
ve bunun yanında Süveyş kanalı'nın girişi olan Babülmendep Boğazı'ndaki bulunan gemilerin Yemen'e doğru yönelmesi için çok büyük bir etken oluyor. Ve bugün baktığımız zaman Husiler bölgede bulunan askeri güçlere karşı ne materyal olarak ne de askeri olarak savaşabilecek durumda değil. Yani bu tabiri caizse gel gel tabiri kullanmak daha doğru olacak. Gel gel yapıyor. Yani hani gelirse aslında oraya bölge güçleri bu sefer kriz daha da derinleşecek ve dünyadaki algı Yemen'e döndüğü zaman Gazze'deki olan harekatın algısı biraz daha kırılmış olacak. Ve böylece Yemen'deki saldırılar bizi rahatlatandan ziyade bize zarar veren saldırılar durumuna gelmiş olacak.
Evet, kesinlikle öyle. Amerika'nın da bir uluslararası koalisyon önerisi vardı, hatta 20'den fazla ülkenin de katıldığı. Benim dikkatimi çekti Yasir Bey. Yemen hükümetinden bazı kaynaklarda kendilerine o koalisyona katılma teklif edildiğini Amerika tarafından böyle bir haber vardı. Böyle bir durum söz konusu olur mu?
Yani Yemen için koalisyona katılabilecek olan güçler şu anda Yemen'in o Birleşik Arap Emirlikleri'nin ve Suudi Arabistan'ın başını çektiği güçler olur. Bunlar da şu anda bölgedeki İbrahim Anlaşması'ndan dolayı baktığımız zaman katılabilir mi? Katılır. Ancak katıldığı zaman olayın bilançosu çok daha farklı bir boyuta gider. Şimdi bir bölgedeki insani krize müdahale etmek için eğer sıcak çatışma alanı değilse oraya insani yardım kurumları, kuruluşları, şahısları bir şekilde girebiliyor. Ancak bu saymış olduğumuz bölgelerdeki çatışma yayılırsa alana, orada işte insani yardım krizi çok büyük ve derinleşir ki Yemen de şu anda çok derin bir durumda. Yemen dünyanın en fakir 5. yani sondan 5. ülkesiydi. Çok kötü bir durumdaydı. Şu anki durumu zaten çok daha kötü. Yani 4000 kişi susuzluktan hayatını kaybediyor yılda. Böyle bir ülkede, böyle bir yerde eğer o koalisyon güçlerine katılım sağlanırsa, ki sağlanma ihtimali de muhtemel, Yemen'deki durumu daha da çok derinleştirir.
Yasir Bey, çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bu değerli bilgiler için. Yayınımıza katıldığınız için çok sağ olun. Evet, bugün Ahmet Yasir Feten'le Yemen'i konuştuk. Dünya gündemine dair önemli meseleleri konuşuyoruz, merak edilenleri konuşuyoruz. Siz de GZT YouTube kanalına abone olarak bize destek olabilirsiniz. Çok teşekkür ediyoruz.
İngilizlerden kalma bir ot var ve insanların ağızlarının bir köşesinde ya bu tarafta ya sağ sol tarafların birinde doldurdukları. Yemen'de devrim oldu, özgürlük geldi diye dünya naralar attı, çığlıklar attı, halklar adına sevindi. Ancak Yemen için bu daha kötü oldu.